Herkese merhabalar. Patlıcanın, biberin bol olduğu bu mevsimde yapılabilecek en güzel böreklerden bir tanesini yapacağız. Çok farklı, güzel bir börek olacak. Hemen yapımına başlıyorum. 4 adet patlıcanım var. Böyle orta boylar, büyük değiller patlıcanların. Büyükse sayıyı azaltabilirsiniz biraz da. 2 adet yine büyükçe yeşil biberim var. Bir tane de kapya biberim var. Patlıcanlarımı soyuyorum, biberlerimi ayıklıyorum. Sonrasında doğrama işlemine geçeceğiz. Hani gram olarak vermiyorum çünkü hani iç harcınız biraz çok olabilir. Hiç sıkıntı yok. Orta boy 4 patlıcan yeterli geliyor. Hani biraz daha çok yapmak istiyorsanız çoğaltabilirsiniz. Mesela kapya biber 2 tane, yeşil biberi 2 tane daha fazla ekleyebilirsiniz. Yani onların gramajı çok önemli değil. Şimdi patlıcanlarımı küp küp doğruyorum. Mümkün olduğu kadar küçük doğramamız gerekiyor. Yeşil biberlerimizi ve kapya biberimizi çok minik doğramamıza gerek yok. Kızartma işlemi yapmayacağız. Şimdi doğramış olduğum sebzelerimi bir tencerenin içerisine alıyorum. Üzerine biraz sıvı yağ gezdireceğim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra bizde şey derler, tencereden veya hamurdan dışarıya atlayan olursa mutlaka misafir gelir. Aynı şey sizde de var mı merak ediyorum. Sıvı yağını ilave ettikten sonra ocağın altına alıyorum. İlk önce böyle bir tencerem ısınsın, sebzeler ısınsın diye yüksek derecede koydum. Daha sonrasında ocağımın altını orta ısıya aldım. Karıştıra karıştıra pişireceğiz. Su ilave etmeyeceğiz, başka bir şey ilave etmeyeceğiz. Daha lezzetli olsun derseniz şöyle minik bir parça tereyağı atabilirsiniz içerisine. Sebzelerimizi buradaki amaç kavurarak pişirmek. Zaten sönüyorlar gördüğünüz gibi. İçerisine soğan koymadım. Soğan koyunca sanki böyle daha musakka tadı oluyor. Onu sevmiyorum. Bu şekilde çok lezzetliydi. Damak tadınıza göre tuz, karabiber ve kırmızı pul biber ilave edeceğim. Salça koymayacağım, eklemeyeceğim. Evet, ben biraz böyle baharatlı, biberli çok seviyorum. Biraz fazla koydum. Dediğim gibi onların ölçüsü yok. Onlar tamamen damak zevkinize göre. Şimdi güzelce kavurma işlemi bitti. Bu biberleri de koyduktan sonra tuzu ve biberleri şöyle iyice içine işlesin diye 2-3 dakika daha kavuruyorum. Şu an ocağımın altı kısık. Onu bir kenara alıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Şimdi bir sos yapacağız, hazırlayacağız. 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ. Güzelce karıştırıyoruz. Benim bütün börek soslarım budur arkadaşlar. Hani başka börekler de oluyor. Mesela başka soslar da oluyor ama ben bu sosu çok seviyorum. Hiç de vazgeçmemişim. Çocukluğumdan bu yana bunu yaparım. Çok da güzel oluyor. Şimdi sosun her yere gelmesini sağlamak için ister fırça yardımıyla isterseniz böyle elinizde her yerine sıyırabilirsiniz.
Sonrasında ben bir yufkayı 6 eşit parçaya böldüm. Böreklerim biraz böyle büyük büyük olsun istiyorum. Başka şekilde de yapabilirsiniz. Mesela iç harcı o kadar güzel ki yufkadan başka şekil farklı tavada yapabilirsiniz, tepside yapabilirsiniz. İstediğiniz böreği yapabilirsiniz. Patlıcanlı iç harcımızın üzerine biraz böyle tutam tutam kaşar, rendelenmiş kaşar peyniri koydum. Böyle dilimlenmiş, doğranmış bir şekilde de koyabilirsiniz. Hiç sorun değil. Bu böreği bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar yumurta sürmeden buzlukta bekletebilirsiniz. Buzluğa atabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkartın, istediğiniz kadarını pişirin. Çok güzel oluyor, çok lezzetli oluyor. Patlıcanlı ayrı bir güzel oluyor. Evet, ben içimin yettiği kadar yufkalarımı sardım. Mesela 3-4 tane yufka sardım. Sonrasında yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime böreklerimi yerleştireceğim. Ben buzluğa atmayacağım bunları. Bir bölümünü daha sonra yapıp buzluğa atacağım. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime böreklerimi koyduktan sonra üzerine 1 adet yumurta sarısı, 1 tatlı kaşığı süt, 1 tatlı kaşığı kadar da sıvı yağ döktüm. Güzelce karıştırdım. Böreklerimin üzerine sürüyorum. Böreklerinizi buzluğa atacaksanız eğer yumurta sürmeyin. Sade olarak koyun. Sonrasında çıkardıktan sonra yumurtasını sürün. Patlıcanlı böreğe en çok yakışan susam. Üzerine de bolca susam serptikten sonra fırın farklılığı değişebilir. Her evin fırını farklıdır. 175 derece ile 200 derece arasında sıcak fırına böreklerinizi gönderin. Hadi biz de gönderelim böreklerimizi, nar gibi pişsin. Sabırsızlıkla <laughs> bekliyorum çünkü çok börek seviyorum artık, biliyorsunuz. Evet, içi puf puf, inanılmaz çıtır, lezzeti şahane böreklerim hazır. Ne kadar da kolay gördüğünüz gibi. Sebzeleri bu şekilde tam da böyle sezondaki sebzeleri değerlendirerek yapmış olduğumuz böreğimiz bu şekilde. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.